Arkadaşlar tekrar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda 7. sınıf İngilizce ünitelerinden 5. üniteye ait Television, televizyon konusunun ilk çözümü testini yapacağız. İlk soru diyor ki my brother, erkek kardeşim, boşluk, drinking tea to coffee. Çay içmeyi kahve içmeye, bakın ne demem gerekir, tercih eder. Şıklara baktığımızda zaten prefer var. Prefer burada yalın halde yazıldığından doğrudan Türkçesini yazabilirim. Prefer tercih etmek demektir. Tercih etmek, prefer. Şimdi ben diyeceğim ki erkek kardeşim çay içmeyi kahveye tercih eder. Burada my brother tekil olduğu için kullanmam gereken fiilin s takısı alması gerektiğini ben biliyorum. Neden? Çünkü bu cümle simple present tense, yani geniş zamanda kurulmuş bir cümledir. O halde eğer özne tekilse ki my brother he'dir. Aynı zamanda she ve it de tekildir. He, she, it özneler fiilden sonra s takısı alırlar. Ancak çoğul özneler we, you, they gibi fiilin yalın halindedir. Yani burada prefer kullansaydım prefer demem gerekiyordu. Ama özne tekil olduğu için prefers dedim. Eğer my brother değil de burada we, you, they gibi bir özne olsaydı o zaman prefer diyecektim. Yani çoğul özneler fiilin birinci hali, verb 1'i alırlar. Dolayısıyla burada kullanmam gereken fiil prefers'tür. My brother prefers drinking tea to coffee. Erkek kardeşim çay içmeyi kahveye tercih eder. Bakın burada da çay içiyor erkek kardeşim. İkinci soru. Demiş ki I like, hoşlanırım, boşluk. They make me laugh. Beni güldürür. Laugh arkadaşlar, laugh, gülmek demektir. Ama burada bir kalıp kullanılmış. Make me laugh. Beni güldürür. Beni güldürür. Bu bir kalıp dediğim gibi bunu ezberleyeceğiz. Örneğin make me cry deseydim beni ağlatır demektir bu. Türkçesi bunun beni ağlatır. Bu bir kalıp. Make ile kullanılan bir kalıp. Ama burada make me laugh demiş. Yani beni güldürür demiş. Şimdi beni güldüren bakalım şıklarda ne olabilir? News haberler demek. Haberler. Weather forecast hava durumu. Hava durumu. Şimdi onlarda forecast aslında tahmin demektir. Weather forecast hava tahmini. Onlardaki hava durumunun karşılığı weather forecast'tır. Hava tahminidir. Sitcoms, sitcom yani komedi dizileridir. Komedi dizileri. Documentary de belgesel.
Documentary, belgesel. Şimdi dedi ki ben hoşlanırım bir şeyden. They make me laugh. Beni güldürür. Beni burada güldürecek olan sitcoms yani komedi dizileridir. Sitcoms. I like sitcoms. Sitcomlardan hoşlanırım, komedi dizilerden hoşlanırım. They make me laugh. Beni güldürür. Dolayısıyla burada doğru cevap sitcoms'tur. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda güzel bir soru. Bakın şekilde bir yarışma programı var ve bu bir bilgi yarışması büyük ihtimalle. Şimdi diyor ki yine my sister, kız kardeşim bakın prefers demiş. Biraz önce konuştuk. Bu simple present yani geniş zamana ait bir cümle yapısı. Dolayısıyla fiil özne tekil olduğu için my sister she'dir biliyorsunuz. Özne tekil olduğu için fiil s takısı almış. Şimdi benim kız kardeşim bir şeyi tercih eder. Neye? To cartoons, çizgi filmlere. Çizgi filmler. Kız kardeşim çizgi filmlere bir şeyi tercih ediyor. Neyi? Bakalım. Quiz show, quiz yani soru şovları. Soru cevap şovları. Soru şovları. News haberlerdi. Haberler. Documentary belgesel. Belgesel. Documentary. Soap operas da diziler. Soap operas bizdeki günlük haftalık dizilere karşılık geliyor. Diziler yazabiliriz. Şimdi bu resme göre bu bir bilgi yarışması. Yani quiz show diyebiliriz. O halde cümleyi tekrar oluşturursak my sister prefers quiz show to cartoons. Kız kardeşim quiz show'ları çizgi filmlere tercih eder demiş oluyoruz. İlerleyelim. Dördüncü soru. Dördüncü soruda bakın korkunç bir film var. Diyor ki let's watch a horror film. Hadi korku filmi izleyelim. Let's arkadaşlar hadi demektir. Bu bir kalıp. Bunu bileceğiz. Hadi. Haydi yani. Let's go dersem ben eğer, mesela yazayım buraya. Biraz daha aşağı yazmam gerekiyor. Let's go dersem eğer bunun tam Türkçesi let's go. Hadi gidelim demek. Hadi, haydi gidelim. Tam Türkçesi budur. Let's go dersiniz arkadaşınıza. Hadi gidelim. Let's watch derseniz hadi izleyelim. Let's watch. Hadi izleyelim. Let's watch a horror film. Horror nedir? Korku. Hadi korku filmi izleyelim. O da diyor ki bakın no. Demek ki tercih etmeyecek. Demiş ki şıkta I prefer horror films. Korku filmlerini tercih ederim. Eğer tercih ediyorsan burada yes demen gerekiyordu. O halde aynı fikirde olmayacaksın. Dolayısıyla bu şık yanlış.
Burada da diyor ki I prefer horror films to documentaries. Ben korku filmlerini belgeseli tercih ederim diyorsun. O halde korku filmi izlemen lazım. No demeyeceksin. Burada da onaylamışsın. Onaylamayacaksın. Bu şık da olmaz. Bakın demiş ki I prefer series. Series bakın dizi. Biraz önce soap operas demiştim. Dizi. Series de aynı zamanda dizidir. I prefer series derseniz dizileri tercih ederim demiş olursunuz. Dizileri tercih ederim. Evet, bu mantıklı bir cevap olur. Size hadi korku filmi izleyelim diyen biri oldu. Siz de dediniz ki no, hayır. I prefer series. Dizileri tercih ederim. Dolayısıyla doğru cevap bu şık olmalı. En son şıkka da bakalım. Diyor ki I prefer go shopping. Alışverişe gitmeyi tercih ederim. Go gitmek, shopping alışveriş demek biliyorsunuz. Alışveriş. I prefer go shopping. Alışverişe gitmeyi tercih ederim. Neye? Korku filmi izlemeye. Alışverişe gitmeyi tercih ederim. Dolayısıyla burada doğru cevap I prefer series, yani dizileri tercih ederim olmalıdır. Ve nihayet 5. soru. Diyor ki Wendy and Fred, Wendy ve Fred boşluk reading books, kitap okumayı. Boşluk watching TV in their free times, televizyon izlemeye boş vakitlerinde. Watching TV, TV izlemek. İzlemek, watching TV, TV izlemek. In their free times, boş vakitlerinde. Free boş demek, times vakitler demek. In their free times, boş vakitlerinde demektir. Boş vakitlerinde. Şimdi diyor ki, bakın kitap okuyorlar bir ağacın altında. Gerçekten de kitap okumayı tercih ediyorlar boş vakitlerinde. Ama neye tercih ediyorlar? Şimdi diyor ki Wendy and Fred, Wendy ve Fred prefer var bakın. Ama benim burada tercih etmem gereken şey prefer mi prefers mi? Özneye bakıyorum. Wendy and Fred. Çoğuldur bu arkadaşlar. Özne çoğul. Yani they'dir. Öyle değil mi? I, we, you, they eğer özne ise ben fiilin doğrudan birinci halini kullanıyordum. Yani hiçbir zaman S takısı almayacaktı. O halde bu şık olmaz. Bu şık da olmaz. S takısı almayan fiili tercih etmem lazım. Dolayısıyla buraya prefer gelecek. Wendy and Fred prefer reading books. Kitap okumayı tercih ederler. Bakın, to watching TV, televizyon izlemeye. In their free times, boş vakitlerinde. Buraya arkadaşlar to gelir. Than, than gelmez. Çünkü prefer her zaman to edatıyla kullanılır. Bu bir kalıptır. Prefer fiilini gördüğünüzde prefer'den sonra bir fiil gelecek.
Ve bu fiilden sonra da to edatı gelecek. Daha sonra yine bir fiil gelecek. Burada prefer gelmiş. Daha sonra bir fiil gelmiş. Daha sonra yine to edatı gelmiş. Daha sonra yine bir fiil gelmiş. O da bakın watching TV. İlk fiil reading books. İkinci fiil watching TV. Dolayısıyla prefer'ın to edatıyla kullanılması gerektiğini ben bileceğim. Prefer burada than ile kullanılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla burada doğru cevap A seçeneğidir. Testimiz burada bitti arkadaşlar. En son benim sizden böyle bir isteğim var. Lütfen bu notumu dikkate alın. Diğer ünitelere ait ve aynı zamanda bu üniteye ait ikinci çözümlü testi de yine sitemizden, konuanla.com sitemizden izleyebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.